Sağ ol uşağım.
Afiyet olsun.
Bu da en güzel atış işte.
Cemil buraya baksana.
Bakayım abi. Beş bin lira daha vereceksin abi.
Ne? Ne? İnsaf yani ya. Beş bin liraya çay mı içilir?
İçilmez. Yakında gene zam yapacağım zaten. Durmadan içeri giriyoruz. Kimse de ya Nihat sen bu dükkanı nasıl çeviriyorsun diye sormuyor.
Bizim sırtımızdan zengin mi olacaksın?
Nihat ne yapsın birader? Çay şeker fiyatları almış başını gidiyor. Sen yanlış kişiye kızıyorsun. Tansu Hanım'a söyle bunları.
Söylemem. Konuşmuyorum o kadınla. iki seksen yatırdı bu memleketi.
Ha bir de sözde iktisat profesörü geçiniyor değil mi?
Sen karışma oğlum böyle şeylere. Git içeriye de gazı kapat. Dünyanın parası gidiyor zaten. Ben yokken sermayeyi kediye yüklemişsin. Hadi fırla. Cemil bana bak. Bu şekerlerinin küçüklerini al, tamam mı?
Ulan ne memleket be. Her benzin alışımda cinlerim tepeme fırlıyor. Sinirimden kuduracağım ya.
Ya buna da şükür be Fiko. Üç ay sonra yeni zamlar gelecek biliyorsun değil mi?
İşimiz var vallahi ya. Bizim kıçı kırık arabanın deposu bile yedi yüz bin liraya doluyor ya.
Konuşma. Heh, benim arabaya da laf etme. Kıçı kırık babandır senin.
Ya durup dururken babamı ne karıştırıyorsun dede?
Bütün suç senin babandadır.
Daha neler ya? Zamları babam mı yapıyor?
Hayat pahalılığını düşünmeden kalktı gitti evlendi.
Ya yapma ya Yakup dede ya. Seni duyan da adamcağız kırk gün kırk gece düğün yaptı zannedecek ya.
Utanmasa onu da yapacaktı.
Hayrola Yakup amca? Kıskandın mı? Anlayalım.
Heh.
Seni de evlendiririz. İstersen buluruz birini.
İstiyorum hadi.
Bu işler senden geçmedi mi?
Hop hop hop. Biraz yavaş bakalım. Adamcağızın üstüne gitmeyin be.
Ama bu yaşta.
Sen dedemin yaşına bakma. Kendisi demir gibidir.
Ne sandınız? Sürmene de bileğimi büken yok idi.
Tabii. Kendisi bilek güreşi şampiyonudur.
Bilek güreş şampiyonu ha.
Elbette ne sandın sen?
Senden korkulur dede.
Nihat tepemin tasını attırma benim. Tepelerim ha.
Tabii tepelersin dede. Biz seninle baş edebilir miyiz hiç?
Ya Nihat azdırma şunu ya.
Sürmene şampiyonu ha.
Evet sürmene şampiyonu. Bir defasında dört kişiyi peş peşe yıktım.
Vay be! Sen neymişsin be dede? Herkül mübarek.
Nihat çenen düştü senin. İyi bir ders istiyorsun. Gel, gel de alayım boyunun ölçüsünü.
Daha neler be dede ya? Sen yaşlısın ya.
Ya gel o zaman sıkıysa.
Yok ya. Ondan sonra da dedesi yaşında biriyle bilek güreşi yaptı diye dalga geç ha.
Hadi, hadi bahaneyi bırak da gel daha.
Ya dede kalbin filan tutar Allah korusun ha.
Hadi hocam göster gücünü.
Gel.
Selamun aleyküm millet. Hayrola ne oluyor burada?
Yok bir şey abi. Nihat dedeme bilek güreşinde dersini verecekmiş.
Ne? Bilek güreşi mi? İyi düşündün mü oğlum Nihat?
Ya bırakın gırgırı ya. Nesine yapıyoruz?
Sen ne sona istersen.
Çayına. Herkese çay. Yeniden ısmarlar tamam mı?
Yok, yok çay olmaz. Hafif kalır. Çay kahvesine.
Yapma vallahi dede ya. Batacaksın ya.
Tamamdır anlaştık. Kahvesine.
Sen hakem ol Cevdet abi.
Hadi bakalım.
İki, üç. Allah Allah.
Gerildi.
Ne haber gümüş?
Ya ne kokmuşsun sen kardeşim? Ha ne? Kalıbından utan sen kardeşim, kalıbından.
Durun be durun be. Hop hop hop. Bir dakika ya. Boş bulunduk ya. Allah Allah.
Mızıkçılık yapma.
Daha beklemiyorduk ki. Sen hakemsin abi, gördün işte. Bu sayılır mı?
Tamam, tamam.
Ben daha başlamamıştım ki.
Tamam oldu. Heh.
Tamam, gene yaparız, gel bakayım. Hadi.
Heh. Bu sefer gözünü aç Nihat.
Tamam bak, başla demeden başlamak yok ha, tamam mı?
Bak dikkat et ha. Tamam mı? Başla. Yüklen. Yüklen. Hadi dede. Yüklen. Hadi dede. Hadi Yakup amca.
Aldı mı boyunun ölçüsünü Nihat, nasılmış?
Nasılmış dedemle şaka olmaz.
Sende koordinasyon yok oğlum, koordinasyon.
Hadi hadi hadi. Sen sahiden yenildin mi sen? Dedeye kıyamadım be. Aa.
Boş versene sen.
Hadi kaytarmak yok, sözünü tut, kahveleri söyle.
Aslan Yakup amca, hepimize saç çıkarttın valla.
Ne var ki? Bunlar muhallebi çocuğu. Suni gübreyle büyümüş bunlar. Heh.
Ne ne var? Ne? Telefon mu?
Telefon telefon hadi.
Hadi lan hadi lan.
Sen de az beleşçi değilsin ha. Ne bulsan yiyorsun. Kimseye de beş kuruş yararın dokunmuyor. Dinle bak, bir şey soracağım sana. Didem var ya hani. Bir kere görmüştün hani. Şu benim. Neyse. Didem biliyorsun hani. Sence beni beğeniyor mu yoksa çirkin mi buluyor? Ben anlayamıyorum da. Hey, sana bir şey sorduk. Açık söyle, çekinme. Beğenmiyor mu? Beni niye beğensin ki? Üstüm başım dökülüyor. Doğru düz ayakkabım bile yok. Şimdi babama söylesem bin dereden su getirir. Yok ayakkabı pahalı, yok hayat pahalı. Bu pantolonu hep giyiyorum. Kız haklı, beğenmez tabii. Yok, yürümez bu iş. Ama ne yapabilirim? Ben ondan çok hoşlanıyorum. Sen de hiç romantik değilsin ha, biliyor musun? O bu şey. Kabahat bende zaten. He bana bak. Dedemden de uzak dur, tamam mı? Zaten senin yüzünden bir ton laf işittim.
Siz oturun artık, kalanını ben kurularım.
Tamam, bitti sayılır işte. Beraber otururuz.
Sağ ol kızım.
Yeni gelin bayağı hamarat maşallah.
Uzattın ama baba.
Ya hakikaten yani dede ya. Kabak tadı verdin ya.
Diline bir şey doladı mı susmak bilmiyor.
Kötü bir şey mi dedik?
Ee, ne diyorsun Halim? Cimbom'u elden kaçırdık değil mi?
Ne bileyim amca ya. Maç falan düşünecek halim mi var benim?
Ya bu oğlana bir şeyler olmuş be.
Gözü dersten başka bir şey görmüyor.
Sırf ders değil ki abla. Bir de şey var ya hani.
Çocuğu rahat bırakın.
Bırakın tabii ya. Yarın sınav var bilmiyor musunuz?
İyi oturup Didem'in gözüne gireceksin değil mi abi?
Şu Didem'i bulup tebrik etmek lazım. Kimsenin yapamadığını yaptı.
Sussanıza ya.
Kendinden utan Fikret.
Aa, aa, ben ne yaptım şimdi ya?
Baban kadar olamadın ha. Neriman'ı kaçırdın. Benim de kısmetime mani oldun. Salaklık etmeyeydin şimdi biz de balayındaydık.
Aa, yetti dedik sana baba, yetti daha. Adamın asabını bozmasana.
Ha iyi. Şimdi de biz mi kabahatli olduk? Ha? Sanki kimseye danışmadan evlenen benim.
Konuşma artık daha. Laf girmiyor mi kulağına?
Benimle bağırarak konuşma. Ben senin babanım. Vurdum mu oturtururum.
Ha, vur bakalım kolaysa.
Baba sen yapma bari, gözünü seveyim, otur.
Çekil şuradan Fikret.
Ya, Ya, ya utanmıyor musun böyle çoluk çocuğun önünde ya?
Büyüklerin işine karışma. Ha? Utanacak ben değilim herhalde.
Kes dedim sana.
Baba, dede yeter artık. Her şeyi insanın burnundan getirmeyin.
Ya,
Bir şeyler yapın ne olur.
Bütün suç bende.
Yok. Kimsede suç muç yok.
Ne yapma.
Bitti. Otur otur be.
Resmen çocuk gibisiniz ya.
Allah Allah.
Hadi sen dersin.
Eh. Biz artık gidelim.
Evet iyi olur. Herkesin huzurunu kaçırdık.
Baba en iyisi siz bu gece burada kalın.
Rahatsızlık vermeyelim.
Gidelim baba. Abimlerin de pek fazla yeri yok.
Yahu Fiko sen de uzatma artık. Kalsınlar dedik kalsınlar işte ya.
İyi, Tamam abi.
Allah Allah. Hadi.
Hadi bakalım çocuklar. Sen de dede hadi.
Ben yatıyorum baba.
Geç oldu hepimiz yatacağız.
Abla tişörtümü ütüleyeceksin değil mi?
Ay bıktım, durmadan yeni işler çıkarıyorsun başıma.
Ama abla ya zaten hep aynı şeyi giyiyorum. Üstelik buruş buruş.
Az ye de bir hizmetçi tut kendine.
O zaman ben de ne yapacağımı bilirim.
Ne yapacakmış bu? Kendin mi ütüleyeceksin?
Ver bana ver, ben yaparım.
Aman.
Hadi git yat sen.
Biraz daha çalışmam lazım.
İyi tamam git çalış.
Ütüsüz giyse ne çıkardı? Erkek kısmında bu kadar sus merakı iyi değildir.
Öpme dede ya, biz sana karışıyor muyuz? Kıymet Hanım için nasıl süslenip püslendiğini unutmadık daha.
Hadi.
Mine nerede kaldı?
Şimdi geliyor baba, hoşça kal.
Güle güle kızım, iyi dersler. Ha. Bu ne telaş ulan, insan bir Allah'a ısmarladık der be. Tüh. Gel kızım.
Günaydın Sermet.
Ah, ah, sen, günaydın.
Nasılsın?
Asıl seni sormalı. İyisin değil mi?
İyiyim.
Epeydir yoktun ortalarda.
Evet, biraz uzaklaşıp kendimi özlettireyim dedim. Neler oldu ben yokken?
Oo, neler olmadı neler. Ama sen belki de anlatmamı istemezsin.
Aa, neden istemeyeyim canım?
Ne bileyim, son seferinde lafımı ağzıma tıkmıştın.
Bırak onları şimdi, geride kaldı hepsi. Gel hadi. Hem birer sabah kahvesi içelim hem de bana havadisleri ver.
Veririm tabii. Harikasın Şuleciğim. Herkese söylerim zaten. Senin eşin benzerin yoktur.
Aa.
Tabii bendeki haberler de kimsede yoktur.
Ha.
Biliyor musun? Seninkiler Foça'ya gidip geldiler.
Aa.
Fikret, babası, Nihat.
Çocuklar, test sonuçlarını okuyorum. Caner yetmiş. Duygu seksen beş. Burçin altmış. Didem doksan beş. Yavuz elli beş. Alim doksan.
Yaşasın!
Biraz sevinmek hakkın tabii. Aferin Alim. Her gün biraz daha açılıyorsun. Sanırım sınavı da kazanırsın. Ama bak, gevşemek yok, şımarmak yok. Seni sürekli izleyeceğim. Gözüm hep üstünde olacak. Şaban otuz beş. Tansu sıfır. Çok kötü, çok.
Ve şimdi sıkı dur. Çünkü en can alıcı noktaya geldik. Yusuf'u da Yıldırım nikahıyla evlendirmemişler mi?
Aa, ciddi mi söylüyorsun? Daha neler?
Üstelik de Yusuf daha önceden bu kadınla yıllarca birlikte oturmuş.
Nikahsız mı?
İmam nikahıyla.
Aa!
<laughs>
Vallahi Sermet, seni dinlemek pembe dizilerden bile daha keyifli oluyor.
Sermet!
Geç buyur.
Günaydın Saniye.
Bırak şimdi, hemen görüşmemiz lazım.
Tamam tamam görüşelim.
Burada olmaz, özel görüşmemiz lazım.
Kahve başka zamana kalsın şekerim. Acil bir durum var görüyorsun.
Hadi yürü, hadi.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse, Foça'daki işleri yoluna koymuşsunuz. Bir de sürpriz evlilik varmış ha. Abim söyledi, çok sevindim.
Sağ ol. Biz yokken çocuklarla ilgilenmişsin. Üzmediler ya seni.
Ama yok canım, ne üzmesi. Kocaman çocuk hepsi de. Otursana. Neyin var senin? Suratın asık. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Suratım da asık değil ama canım sıkılıyor. Geçen gün söylediklerin kafama takıldı.
Söylediklerim mi?
Hani müzik dinlemediğim, kitaptan filan anlamadığım, cahilmişim ya.
Biliyorsun benim hayatta bir tek amacım vardı. Ama şimdi işimin çok zor olduğunu görüyorum. Sen öyle şeyler söyledin ki bunları yapamayacağım.
Neden? Bence denemelisin. Hemen işin kolayına kaçma.
Bu yaştan sonra mı? Üç çocuk, dedem, babam, karısı.
Dene. O kadar zor değil.
Neyse ben gideyim.
Ha abimle bir konuşsana. Şu Arzu meselesini taktı kafasına. Bana da bir şey söylemiyor.
Tamam konuşurum. Hoşça kal.
Bak Sermet, bu sana son ihtarım. Eğer bildiğin bir şey varsa bana söyle.
Elbette bildiğim bir değil birçok şey var. Benim adım Sermet. Her şeyi bilirim. Senin öğrenmek istediğin konu neydi acaba?
Sanki bilmiyorsun.
Bilmiyorum tabii. Bir tek onu bilmiyorum işte.
Benimle oyun oynama. Burhan'dan bahsediyorum.
Aa, ne olmuş burana?
Aa, sen bana söyleyeceksin. Araştırma falan dedin, arkası gelmedi nedense.
Aşk olsun. Buranın araştırılacak hiçbir tarafı yok. Hem ben yemin ettim.
Ne emin ettin?
Ee, şey canım, Burhan pırlanta gibi adam. Sana da çok sadık. Ama her güzelin bir kusuru olduğu gibi onun da iktidarsızlık sorunu var işte. Allah'tan senin benim elimden ne gelir? Senin de durumun zor tabii ama ne yapacaksın?
Öf be Sermet, sır çenesin ha! Ama hiç merak etme, ben kendi işimi kendim hallederim.
Böyle demekle ne demek istedi acaba?
Ne haber Nihat, nasıl gidiyor?
Bombok.
Kafan hala zamlara mı bozuk? Onun için mi arpacık kumrusu gibi düşünüyorsun böyle? Ne olacak bu memleketin hali değil mi?
Oh, yok be oğlum ya. Onlara alıştık be. Asıl benim halim ne olacak benim?
Hadi hadi anlat, açılırsın. Derdini söylemeyen...
Ya Fiko be. Foça'dayken falan pek aklıma gelmiyordu. Yani insan bir şeylerle meşgul olunca unutabiliyor. Ama of of! Canım çok sıkılıyor.
Gene Arzu değil mi?
Evet, gene Arzu. Hep Arzu. Hiç aklımdan çıkmıyor. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı Fiko.
Alışırsın, alışırsın.
Alışamam.
Güçlü ol, dayanmalısın.
Dayanamıyorum.
Çok iyi anlıyorum.
Boş versene. Anlamam mümkün değil. Hayatım anlamsızlaştı.
Aşk bu aşk. Ee, ne demişler? Gülme komşuna.
Ne saçmalıyorsun be? Ben kime güldüm ki?
Bana güldün bana. Gülmesen de umursamadın. Yıllardır neler çektiğimi sana anlatmaya çalışıyorum.
Ulan Fiko, ulan rezil herif. Ulan ben de seni adamdan sayıp dert anlatıyorum be.
Ne oldu gene?
Daha ne olsun be? Ulan durup dururken mevzuyu karıştırıyorsun. Biliyorum. Şimdi lafı ne yapıp yapıp İpek'e getireceksin.
Bana bak lan, o iş başka bu iş başka. Hem hem İpek'in adını bile anmayacaksın bundan sonra, tamam mı lan?
Yok ya.
Var ya, unut onu lan.
Unutamam. O da benim aklımdan çıkmıyor. Benim hayatımın da onsuz tadı tuzu kalmıyor. Dayanamıyorum. Var mı bir diyeceğin?
Var bir diyeceğim var. Bana bak, ondan uzak durmazsan ciğerini sökerim vallahi ha.
Bırak lan şu yakamı. Sanki seninki aşkla bizimki gönül eğlencesi mi? Bok herif sen de.
Kan kardeşlikten reddederim ulan seni.
Ben de seni reddederim.
Ben seni iki defa reddederim lan.
Üç defa reddederim lan.
Hadi lan.
Hadi lan.
Yürü lan.
Puh.
Puh sana lan. Allah canını almasın, yürü. Yürü lan.
Nasıl Nihat abi, bu bardaklar iyi mi?
Bir bakayım. Çıkma ulan bir de benim karşıma. Ulan artık yoksun lan. Ulan hırbo lan.
Sahi köpek nasıl oldu Halim?
Canavar gibi ne bulsa yiyor. İstediğin zaman onu gelip bize görebilirsin.
Sahi mi?
Yani gelmesen daha iyi. Bugünlerde biraz dağınık, tamirat var da. Ama istersen ben onu sana getirebilirim.
Çok sevinirim.
Hem hayvancağız da biraz dolaşıp hava almış olur.
Tabii canım, sen hiç merak etme. Taksi. Ben hallederim. Geç. Geç. Geç bakalım.
Seni çiyan, seni domuz! Taksi! Gel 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 gel. Dur dur dur. Şu arabayı takip et kardeş. Şunu şunu.
Heh. Ben de sana iyi haberi vermeye geliyordum baba.
Hayırdır evlat?
Hacer Hanım'la konuştum.
O da kim?
Kıymet Hanım'ın akrabası, bizim ev sahibinin. Bizim üst katı ayarladım size.
Aa, çok iyi etmişsin. Komşu olacağız desene. Çok iyi düşünmüşsün bunu da.
Nereye gidiyorsan gel bırakayım seni. Ben de oradan antrenmana giderim.
Yok sen git. Ben haberi Sabire'ye de vereyim.
Tamam hadi.
Sağ ol evlat.
Gel hadi gezmeye gidiyoruz. Bana bak, usludur, beni Didem'e rezil etme. O hem güzel hem de iyi kalpli birisi. Senin nasıl olduğunu sordu. Seni görmek istedi ya.
Ah Burhan'a. Boyun posun devrilsin inşallah. Ben bunu sizin yanınıza bırakır mıyım? Ben sizi sürüm sürüm süründürmez miyim?
Topu yere indirmeyin. Kanatlardan. Doldur boşalt yapacağız.
Topu yere indirin. Ortalardan. Doldur boşalt yapmayın. Doldur boşalt yok. Kaptan! Kaptan!
Buyurun hocam.
Bana bak. Söyle hocana biraz konuşalım.
Hocam sizinle konuşmak istiyor hocam.
İyi iyi tamam tamam hadi.
Bana bak. Birileri lafa gelince cart cart ötüyor. Ama iş eyleme gelince kenara çekiliyor. Niye ilgilenmiyorsun lan takımla?
Ben mi ilgilenmiyorum?
Sen değil. O kendini bilir.
Kim demiş ilgilenmiyorum diye. Harıl harıl taktik kuruyorum. Sol kanattan saldıracağız. Doldur boşalt yapacağız.
Tamam hocam.
Söyle hocana topu havadan oynatırsak bu iş yatar. Orta saha oyuncuların çoğu kısa boylu. Kıçlarını kaldıramıyorlar.
Hocam diyor ki...
Duyduk duyduk duyduk.
Ayrıca dünyadan haberi yok. Onu da söyle.
Hocam diyor ki sizin dünyadan haberiniz...
Söyle hocana asıl onun dünyadan haberi yok. Ayakta uyuyor.
Hocam diyor ki...
Saçmalama. Yani söyle hocana saçmalamasın.
Modern futboldan hiç anlamadığını söyle şu adama. Asıl yerden oynarsak yeniliriz. Tekniğimiz iyi değil. Saha kötü. Topu kontrol edemiyoruz. Söyle şuna önce çenesini kontrol etsin.
Bana bak. Söyle şuna kulağını açsın da kalın kafasına soksun dediklerimi. Hadi söyle, söyle.
Kalın kafalı sensin. Kırarım lan kafanı.
Kır bakalım lan sıkıysa lan. Hadi kır da görelim lan.
Ulan.
Merhaba.
Merhaba.
Gelsene.
Yo sağ ol, oturmayayım. Dükkan yalnız. Sana teşekkür etmek için uğradım. Çocukları getirmene, onlarla ilgilenmene çok sevindim.
Önemli değil. Sen nasılsın?
İyiyim, daha iyiyim. Çocuklar seni çok seviyor. Tekrar teşekkür ederim, sağ ol.
Güle güle.
Ne kadar da büyümüş. Ona çok iyi bakmışsın. Isırmaz değil mi?
Isırmaz. Seni tanıdım. Bak hiç ses çıkmıyor.
Güzelim. Hatırladın mı sen beni? Canım. Adı ne olsun bunun Halim?
Güzel bir isim bulmak lazım.
Nereden geldi bu hayvan? Sen mi getirdin? Kızım bırak şu köpeği. Başka oynayacak şey mi kalmadı?
Ama anne, bu köpek bizim.
Tamam kızım anladım. Ama yine de olmaz. Dikkatli olmanız lazım ikinizin de.
Aşılı teyze.
Olsun oğlum. Tüyleri başka mikroplar barındırır. Pire taşır bunlar.
Yıkadım ben onu, tertemiz vallahi.
Peki tamam. Ama lütfen götür onu buradan.
Ama anne.
Artık içeri gir bakalım Didem. Ödevlerini bitir.
Onun istemediği köpek değil benim. Sanki anlamadım.